MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu'na saldıranlarla Zaho'daki saldırıyı yapanların aynı mihrak olduğunu söyledi. Irak'taki tezgahı kuranlar muhtemel askeri harekatımızı engellemek isteyen namertlerdir vurgusunu yapan MHP liderinin hedefinde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçtaroğlu da vardı.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli tahıl koridoru için Türkiye'ye zoru başarmıştır dedi. Bu süreçle birlikte Türkiye'ye yönelik provokasyon düğmesine basıldı dedi. Duhok'taki saldırı için terör eylemi diyen MHP lideri sözü Musul'daki konsolosluk saldırısına getirdi.
Başkonsolosluğumuza füzeli saldırıyı kim ya da kimler yapmışsa Zaho'ya saldıran da aynı mihraklardır. Türkiye'yi töhmet altında bırakmaya hiç kimsenin, hiçbir ülkenin hakkı yoktur. Irak merkezi hükümeti diyalog zemininden kaçmadan Zaho katliamının saklanmış faillerini Türkiye ile eşgüdüm halinde ortaya çıkarmak mecburiyetindedir.
Bahçeli, Türkiye'yi Irak'ta meşgul etme, tuzağa çekme, yargılama sinsiliği kolektif bir tezgahtır. Bu tezgahı kuranlar barışçıl çabalarımızı, Tel Rıfat ve Münbiç'e muhtemel askeri harekatımızı engellemek isteyen namertlerdir dedi. MHP lideri ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın teröristlere taziye mesajı içinde terörle bir ve beraber olanlar da bizim nezdimizde teröristtir. Bu ülkenin Ankara Büyükelçiliği'nin şehitlerimizle ilgili taziye mesajı paylaşması da hiçbir şeyi değiştirmeye, suçu örtmeye yetmeyecektir değerlendirmesini yaptı. MHP liderinin gündeminde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala ile ilgili açıklamaları da vardı.
Bir teröristin serbest kalmasını istemek, vatana ihanet, şehitlerimize hakaret, gazilerimize küfürdür. Kılıçdaroğlu'nun HDP avukatlığına soyunması, terörist hayranlığıyla soluklanması, üstlendiği siyasi sorumluluk dikkate alındığında milli güvenlik sorunudur. CHP yönetimi HDP'nin maske takan kripto damarıdır.
Kılıçdaroğlu'nun devleti yeniden inşa edeceğim sözleri için teröre sinyal ve Türkiye düşmanlarına hizmet diyerek değerlendiren Bahçeli, Türk vatanı Zillet İttifakı'na asla teslim edilmeyecektir vurgusu yaptı.